Merhaba sevgili izleyiciler. Bacaklarınızda sanki gece boyunca bir yarış koşmuşsunuz gibi bir ağırlık mı hissediyorsunuz? Yoksa sabahları yataktan kalktığınızda kaslarınız size isyan mı ediyor? Peki ya size bu rahatsızlığın tabağınızdaki kahvaltıdan kaynaklanabileceğini söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Yumurta gibi masum bir süper gıda yanlış yiyeceklerle birleştiğinde sağlığınızı gizlice baltalayabilir. Özellikle 55 yaş üstü erkekler için bu durum kronik bacak ağrılarının, krampların ve hatta o sinir bozucu karıncalanmaların gizli bir nedeni olabilir. Bu videoda yumurtayla birlikte tüketildiğinde iltihaplanmayı tetikleyen ve bacaklarınızı yoran 6 yaygın yiyeceği masaya yatıracağız. İlaçlara el atmadan hareket özgürlüğünüzü geri kazanmak ister misiniz? O zaman bu video tam size göre. Hadi kanala abone olun, beğeninizi bırakın ve bu değerli bilgiyi sevdiklerinize ulaştırın. Neden 55 yaş sonrası beslenme bir dönüm noktası? Yaş ilerledikçe vücudumuz eski günlerini özlüyor. 20'li veya 30'lu yaşlardaki gibi hızlı bir metabolizma yok. Sindirim sistemi ağırlaşıyor, kaslar daha kırılgan hale geliyor ve en küçük bir hata bile iltihaplanmaya dönüşebiliyor. İşte bu yüzden kahvaltı gibi günlük bir alışkanlık bile sağlığınızı ya kurtarır ya da sessizce tehlikeye atar. Yumurta protein deposu ve kalp dostu bir gıda olarak biliniyor. Ki bu doğru. Ama işin püf noktası şu. Yanında ne yediğiniz yumurtanın kahraman mı yoksa suçlu mu olacağını belirler. Yanlış kombinasyonlar bacaklarınızdaki o açıklanamayan ağrıların, gece kramplarının ve yorgunluğun tetikleyicisi olabilir. Hazır mısınız? Gelin bu gizli düşmanları tek tek ifşa edelim. Beyaz ekmek ve fabrika çıkışı tost ekmeği, tehlike nerede? Beyaz ekmek rafine unla dolu bir şeker bombasıdır. Lif fakiri yapısıyla kan şekerini roket gibi yükseltir. Yumurtayla buluştuğunda karaciğer bu ani yükle başa çıkmakta zorlanır. Bu da iltihaplanmayı körükler. Bacaklara etkisi, kan dolaşımı sekteye uğrar, sıvı birikimi artar. Bacaklarınız gün boyu ağırlaşır. Kurtarıcı alternatif, tam tahıllı ekmek veya yulaf ekmeği deneyin. Hem tok tutar hem de kaslarınıza dost olur. Salam, sosis ve jambon gibi işlenmiş etler neden riskli? Bu lezzetli görünen et ürünleri nitrat ve nitrit gibi koruyucularla doludur. Yumurtayla birleştiğinde vücudunuzda iltihap yapıcı kimyasallar üretir. Sonuç ne? Damarlarda stres artar, dolaşım yavaşlar ve bacak ağrılarınız kalıcı bir misafir olur. Ne yapmalı? Taze et veya bitkisel protein kaynaklarına yönelin. Mesela mercimek köftesi harika bir fikir. Margarin sorun ne?
Trans yağlarla yüklü margarin yumurtanın sağlıklı yağlarını gölgede bırakır. Bu ikili birleştiğinde damar tıkanıklığına davetiye çıkarır. Bacaklara zararı, iltihap damarları sıkıştırır, kan akışı zorlaşır ve ağrı kaçınılmaz olur. Daha iyisi var. Bir kaşık zeytinyağı veya ezilmiş avokado ile kahvaltınızı şenlendirin. Market raflarındaki meyve suları gizli bir tehlike taşıyor. Şeker, yapay tatlar ve kimyasallarla dolu bu içecekler yumurtayla birleştiğinde bağırsaklarınızı alarma geçirir. İltihap bağırsaktan yayılır, kas krampları ve sertlik baş gösterir. Ama endişelenmeyin, sağlıklı bir seçenek var. Taze sıkılmış portakal suyu veya bir bardak limonlu su ile ferahlayın. Bağırsaklarınızı ve vücudunuzu koruyun. Sağlıklı kalın. İşlenmiş sarı peynirler neden kaçınılmalı? Doymuş yağlar ve katkı maddeleriyle dolu bu peynirler yumurtayla birleştiğinde kanı kirletir. İltihaplanmayı azdırır ve dizlerde, ayak bileklerinde ağrıya yol açar. Hatta his kaybı riski artar. Akıllı tercih: doğal beyaz peynir veya keçi peyniri. Hem lezzet hem sağlık kazanın. Şekerli veya tatlandırıcılı kahve tehlike sinyali veriyor. Şeker insülini zıplatır, yapay tatlandırıcılarsa metabolizmayı şaşırtır. Yumurtayla birleştiğinde iltihap kapıyı çalar. Bacaklara yansıması, damarlar daralır, kan geri dönmekte zorlanır ve bacaklarınız yorulur. Çözüm basit. Şekersiz Türk kahvesi veya bitki çayıyla güne zinde başlayın. Bilim ne diyor? Şaşırtıcı veri. Araştırmalar işlenmiş gıdaların iltihaplanmayı %35'e kadar artırabileceğini gösteriyor. Rakamlarla gerçek. Türkiye'de 55 yaş üstü erkeklerin %45'i bacak ağrısından şikayetçi. Uzmanlar bu ağrıların %30'unun beslenmeyle bağlantılı olduğunu söylüyor. Doktor tavsiyesi: beslenme uzmanları iltihapla savaşmak için antioksidan zengini ve doğal gıdaları öneriyor. Yumurtayla harika giden sağlıklı alternatifler. Bacak ağrısına elveda demek için yumurtanızı şunlarla eşleştirin. Avokado, potasyum ve sağlıklı yağlarla kas kramplarını tarihe gömer. Yeşil sebzeler, ıspanak, kale, magnezyum ve kalsiyumla eklemlerinizi güçlendirir. Tatlı patates, enerji verir, iltihapla savaşır ve kan şekerini dengeler. Bitki çayları, zencefil, adaçayı. Sindirimi rahatlatır, dolaşımı destekler. Bacak ağrısına elveda demek için bu önerileri deneyin. Hangi alternatifi deneyeceksiniz? Örnek menü: 2 haşlanmış yumurta, zeytinyağında sotelenmiş ıspanak, yarım dilim tam tahıllı ekmek, şekersiz adaçayı. Bu kombinasyon gün boyu enerjik ve ağrısız kalmanızı sağlar. Şimdi gerçeği biliyorsunuz. Yumurta masum ama yanındaki yanlış arkadaşlar suçlu. Küçük değişikliklerle bacak ağrılarınızdan kurtulabilir, hareket özgürlüğünüzü geri kazanabilirsiniz. Sağlık bir sonraki çatalda başlar. Bu videoyu izledikten sonra kahvaltı tabağınızı gözden geçirin ve vücudunuza hak ettiği şansı verin. Beğendiyseniz Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Uyarı: Bu içerik bilgilendirme amaçlıdır ve doktor tavsiyesi yerine geçmez. Sürekli bacak ağrısı yaşıyorsanız bir uzmana danışın. Çünkü her vücut özeldir ve özel bir bakım ister.